Ah! Gördün mü oğlum?
Ay pastayı ay masa basıyor.
Pasta kalmamış oğlum. Arkadaşlar, Berkay sana biz bugün pasta aldık oğlum. Arkadaşların da burada. Ama yalnız bu pasta senin değil, tamam mı oğlum? Bu pastayı arkadaşlarınla beraber hep beraber yiyeceksiniz, olur mu? Aa, sen şimdiden yemeye mi başladın Berkay? Arkadaşlar Berkay sabırsızlandı, sizin hakkınızda yemeyecek. Kendi hakkından yiyor ama biz ona da vereceğiz şimdi. Berkaycığım. Tamam Berkay, sen şimdi bu pastamızı biz buraya koyalım. Tabak, çatal, kaşık getireyim. Arkadaşlarına beraber sana vereyim.
Ay bu ben yemek
Öyle yeme oğlum, öyle yenmez Berkay. Hayır hayır, öyle yemezsin. Hadi sen git elini yüzünü yıka Berkay. Hadi koş. Hadi oğlum git sen elini yüzünü yıka, tamam mı Berkay? Banyoya git. Berkay elini yıka hadi Berkay. Işığı da aç oğlum, ışığı da aç oğlum. Aferin sana, hadi gir oğlum. Aa Kerem bebek, ne yapıyorsunuz? Berkay'ı beklemiyor musunuz? Berkay da az önce şey yaptı, sizi sizi beklemeden o da pasta yedi ama sizi bekleyecekti o. Bak annesi onu uyarmıştı. Aa, arkadaşlar bunlar pastayı bitirebilir. Berkay gelince ben ne yapacağım bunlara, ne diyeceğim? Ay çok güzelmiş pasta da ya. Ay harika bir pastaymış. Aa Kerem bebek de bayıldı pastalara, bakalım. Şimdi ne yapacağız acaba? Hepsi teker teker bu pastaları yiyor. Yemeyin arkadaşlar. Ay baba yeme lütfen. Aa, hepsi teker teker yiyor, teker teker yiyor. Aa, nasıl nasıl yiyorlar, nasıl nasıl yiyorlar ya, gömüldünüz içine. Ay baba ya, hepiniz nasıl yiyorsunuz ya? Berkay da yiyecekti. Pijama askerler görüyor musun? Berkay neler neler yapıyor ya. İnanmıyorum ya pastayı. Berkay senin hakkın kalmadı oğlum, inanmıyorum ya. Berkay şimdi çok üzülecek arkadaşlar. İnşallah biraz ona da bırakmışlardır. Berkay'ın hakkını da inşallah yememişlerdir. Oğlum gel gel. Arkadaşların hepsi pastayı yemişler oğlum galiba. Umarım senin payını da bıraktılar Berkaycık.
Ay
Baksana Kerem bebe ayı babaya. Ben onlara söyledim oğlum.
ay bizi de yapıyoruz. Ay bizi kuru.
Hı hı.
Ay bizi bak.
Aa, pasta gözük. Ah! Gördün mü oğlum?
Ay pastayı ay masa basıyor.
Pasta kalmamış oğlum. Aa, ayı baba, ne yaptın sen? Ben yapmadım diyor sadece. Hepimiz yaptık beraber teker teker. İnanmıyorum size ya. Örümcek adam ya. Yemişsiniz yemişsiniz, bir sürü de kilo almışsınız. Ya Berkay da yiyecekti ama ya. Niye böyle yaptınız siz? Berkay üzüldün mü oğlum? Sihirli değneğimizle hokus pokus yapalım getirelim oğlum. Gel bakalım, pastamız kalmamış ki. Pasta yok.
Fokus.
Bak olur. Ay pasta benim.
Aa! Senin mi oğlum? Pasta geldi. Berkay pastayı getirdi arkadaşlar ve diyor ki artık ne oldu oğlum? Hapşı mı? Pasta gelirken biraz tozlanmış mı oğlum? Nasıl olmuş? Aa, tadına da bakıyor. <laughs> Ay, sihirli olduğu için arkadaşlar tadında biraz bozulmalar var galiba. <laughs> Ay biraz kötü olmuş galiba ama yine de sihirli bir şekilde getirdim. Bravo Berkay'ıma. Berkay. Tamam, afiyet olsun oğlum. Arkadaşlarına verecek misin Berkay?
Ay arkadaşlar, arkadaşlar, teyze.
He, arkadaşlarımı ben yine vereceğim. Ben paylaşmayı seviyorum. Paylaşmak güzeldir diyor Berkay.
Ay kitabı
Evet, şimdi Ayı Babo. Şimdi teker teker bakın arkadaşlar.
Ay bu
Berkay'a vermediler ama Berkay bütün arkadaşlarına teker teker pastayı ikram ediyor. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Şimdi bizler afiyetle eşit bir şekilde bütün arkadaşlarımızla beraber yiyeceğiz bu pastayı. Pijamaskeliler, örümcek adam, ayı babo. Her, hepsi teker teker bu pastanın tadına bakacak. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Berkay bay bay de oğlum.
Bye bye.
Bana bak.
Ay dur dur, video çek.
Görüşürüz. Tamam, çektik oğlum. Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz.